Selamlar dostlar. Bugün Age of History üçte çok ilginç bir modla karşınızdayım. Karınca modu. Evet dostlar, yanlış duymadınız. Bu modda karıncalar olarak oynuyoruz. Karınca imparatorluklarını savaştırıyoruz ve Karınca Krallığı'nın, yeraltının sahibi olmaya çalışıyoruz. Bir uzay modu serisi yapmıştım. Çok izlenmiştim. Marslılarla oynamıştık. Bunda da, bunda da karıncaların, siz şimdi karıncalar var diye karıncalar birbiriyle savaşmıyor mu veya ideolojileri yok mu sandınız? Hayır efendim. Karınca Krallığı monarşiyle yönetilen, Karınca Cumhuriyeti Cumhuriyetle yönetilen, halkın Karınca Cumhuriyeti komünizmle yönetilen, demokrasiyle yönetilen karıncalar ve faşizmle yönetilen Karınca Reich var. Biz de bugün Karınca Reich'le karıncalığın en büyük devleti olacağız. Tüm karıncalara üstün karıncanın biz <laughs> olduğumuzu ve bizim tarafımızdan yönetilmesi gerektiğini öğreteceğiz, öğreteceğiz, öğreteceğiz dostlar. Öncelikle videoya geçmeden önce dostlar bu, bu tarz modları sizlerle buluşturuyorum. Olabildiğince fazla değişik mod çekmeye çalışıyorum. Fazlaca içerik üretmeye çalışıyorum. Bir abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, e, bana çok fazla destek olabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmı, kısmından da Discord kanalımıza katılmayı unutmayın diyorum ve kendimden beklemediğim bir şekilde Karınca Reich'le oynuyoruz dostlar. Ben şimdi savaş sesini kapatmak istiyorum çünkü kimin ne yaptığını detaylı bir şekilde görmek istiyorum. Bu şekilde başlıyoruz. Şimdi ilk başta buradan buraya gidile, gidilebiliyor mu? Gidilemiyor. Tamam. Ee, böyle yirmi sekizlik bir şeyimiz var. Sadece harita çok büyük. Ee, sürekli işte yakınlaştırarak, e, oynamak gerekiyor. Ee, buralarda başka ordumuz var mı? Yok. Şeyimiz falan da tamamıyla karınca. Çok güzel abi. Bu modu inanılmaz bir şekilde beğendim. İlk savaşımız burada görüntülediğimiz kadarıyla, e, Karınca Krallığı daha güçsüz gibi gözüküyor. Aslında, e, evet, Karınca Krallığı daha güçsüz gibi gözüküyor. Bizler ordumuzu Karınca Krallığı'nın yanına katalım abi ve faşistler olarak, e, aslında faşist bunlar monarşiyle yönetiliyor. Bizim dostumuz olabilirler. Tamam, birazcık geri alıyoruz. Monarşiler bizim dostumuz olabilir. Faşizmin iyi anlaşacağı, e, bir devlet olabilir abi. Karınca Cumhuriyeti'ni kendimize düşman ve karıncaları da kendimize düşman olarak belirliyoruz. Gidiyoruz kendimize, e, şu anda il bakım alabiliriz. Daha hani <laughs> başka bir şey alamıyoruz çünkü. Kendimize danışman satın alıyoruz. Vergi verimliliği, e, işte aylık miras, alay sınırı falan filan, bunları alalım, toparlayalım.
Buradan bizim için oldukça önemli askeri akademi. Çünkü biz faşistiz. Biz tüm ülkeleri tamamıyla kendi içimize katacağız. Bunlarla ilişkimi geliştiremiyorum. Birazcık armağan gönderelim. Kendileri acaba bize söv-, sövüyorlar mı? Bundan dolayı mı duyamıyoruz? Bir şey yapamıyoruz. Ne oldu lan? Heh. Kimse kimseyle herhalde mutlu değil. Yani bizi, e, Karınca Krallığı ile işte kendi ilişkimizi geliştirmeye çalışıyoruz ama herhalde bir de şununla deneyeceğim. Sadece deneme amaçlı olarak. Yo, biz bununla yükselemiyoruz abi. Diğeriyle gayet iyi. Bak, Halkın Karınca Cumhuriyeti ile gayet iyi bir şekilde ilişki geliştirebiliyoruz ama geliştirmek istemiyorum. Fa-, komünistlerle neden, e, geliştirmek isteyeyim ki? Sadece, e, burada Karınca Cumhuriyeti tabii, e, ve karıncalarla da düşmanız. O zaman <laughs> ya yapacak bir şey yok. Halkın Karınca Cumhuriyeti ile komünist karıncalarla faşist karıncaların bir işbirliği, bir birbirlerine saygı duyuşunu tüm dünya görecek. Karıncalar olarak herhangi bir bina basamıyoruz. <laughs> Bir daha bir de bina basabilsek gerçekten <laughs> oturur burada ağlardım. Çok keyifli mod, şu anda inanılmaz mutluyum bu modu <laughs> oynadığım için. Ee, ki kendimize savaşçı, slinger, başka da bir şeye basamıyoruz. O zaman on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şuraya bir kırk birim yapalım. kırk birim yapalım. Sonrasında kaç? on yedi birim basabiliyoruz. sekiz, sekiz, on altı basarak bir ordu daha yapalım. Çünkü biz faşistiz. Biz ordu basacağız. Şuradan böyle, e, alay sınırımızı alalım. Halkın Karınca Cumhuriyeti bize müttefiklik talebinde bulunmuş. Tabii ki de Halkın Karınca Cumhuriyeti ile müttefik olacağız. Çok güzel. Bunu da çok ucuza yükselttik. Aynı zamanda generallerimizi de yükseltelim. Bunu bir daha daha yükseltelim. Bunu düşürelim. Bunu düşürelim. Çok büyük bir ekonomimiz var. Bu ekonomiyle hızlı hızlı savaşlar yapabiliriz. Yapacağımız hızlı hızlı savaşlarla büyük, gerçekten çok büyük. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Ha, insan gücümüz kalmadı. Tabii insan gücümüz kalmadı. Burada ekonomide yatırımımızı arttıralım. Daha yüksek, daha fazla insan gücü alalım. on altı, on yedi, on sekiz. Basacağız, basacağız. Çok fazla ordu basacağız. Askeri seferberlik çok güzel. Ee, şey vererek askeri seferberliğimizi de arttırdık. yirmi bir oldu. Bir tane fazla oldu. Bunlardan basalım.
Kaç? otuz sekiz, otuz dokuz. Bir tane daha bastıktan sonra ordularım tamamlanmış olacak. seksen birimlik devasa bir orduyla. Bu, bu alçak, bu alçak karıncalar var ya, bu alçak karıncalar. Bak, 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 kendileri karınca krallığıyla müttefiklikte kurmuşlar. Karınca krallığı bu ne oğlum? İki tane müttefiki var bu adamın. Karınca krallığı, adamlar monarşiyle yönetiliyoruz demiyor kardeşim. Gelene geçene müttefiklik atıyor. Hiç sıkıntı değil. Biz bu savaşı açacağız. Biz bu savaşı açacağız. Biz bu savaşı açacağız. Biz bu a-, açacağımız savaştan dört, altı. Hmm. Biz şimdi o zaman şöyle yapalım. Tabii birazcık info almış olduk ama biz tüm ordularımızla, biz tüm ordularımızla karınca, e, bu monarşist karıncaların, bu alçak köpek monarşistlerin üstüne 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 atlayalım. Atlayalım ki bize karşı laga luga yapamasınlar. Dostlar, bize karşı laga luga yapamasınlar. Buradan ilişki iyileştirme falan değil. Maksimum seviye alalım kardeşim. Al şunu maksimum seviyeye bas. Al şunu maksimum seviyeye bas. Gidelim buradan yeni, yeni general alabiliyor muyuz? altı sekiz al bakayım. Al bakayım kardeşim. Sana da gel. Siz de yeni bir karınca, daha güzel bir karınca generali galiba yok. Galiba yok. O zaman biz bu, ııı, bu kuşlara, bu savaşımızı açacağız şimdi. Ama benim do-, geldim işte dostum. Ha, tamam, benim dostumun da askerleri var. Açıyoruz abi bu savaşı. Biz direkt monarşist alçak köpeklerin üstüne üstüne oturuyoruz. Büyük bir ordumuz var. O orduları da ayırmak istemiyorum. Orduları da ayırmak istemiyorum. Şöyle bir savunma bonusu alacağım kendilerine. Kendilerine bir savunma bonusu alacağım. Şuraya geliyor gibisiniz. Gel bakayım kardeşim. Direkt yok ettik. Gelecek misin daha? Sen gelecek misin? He? Sen burada yüce karıncalarla gel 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 gel. Seni çok güzel yok ettik. Seni çok güzel yok ettik. Sen kaçam-, kaçamazsın. Kaçamazsın. İşte bu. Kaçamazsın. Yok et bakayım şunların hepsini. Tamam. Gel. otuz beş birimim benim gelsin. Benim otuz beş birimim gelsin. otuz beş birimimiz şuradan ilerleyecek. Şuradan ilerleyecek. Bak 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 bak. Şunun gelişine bak. Şunun gelişine bak. Şu alçağın gelişine bak. iki, dört, üf. Diğer kırk birim de gelecek. Diğer kırk birim de gelecek. Bizim başkentimize doğru yol alıyorlar. Sen gel bakayım. Şu, şuradan gel. Sen şuradan gel. Sen arkadan, sen arkadan dolanacaksın. Bu alçaklar direkt kraliçemize doğru saldırmaya çalışıyor.
Bak geri döndü. Geri döndü. Kaç. Kaç geri döndü. Gel kaç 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 kaç. Kaç gel bakayım sen şöyle. Oradan geri geri gel bakayım. Ha kaçmıyorsun. Niye? Niye? Benim buradan aslan parçam sana saldırıyor diye sen korktun değil mi? Sen korktun değil mi? Gel gel arkandayız arkandayız. Arkandayız ulan arkandayız. Sen de gel şöyle bakayım. Gel bakayım. Gel. Ben seni burada yakalarım dostum. Ben seni yakalar mıyım? Ah. Ah yakalayamadım. Ah. Ah yakalayamadım ah. Seni bir yakalasaydım var ya. Gel bakayım. Uy. Erkek. Erkek ya. Erkek kardeşim erkek erkek. Erkek geliyor, bir tane daha geliyor. Gel bakayım aslan parçası gel. Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun? Benim zenginliğimi, zenginliğimin nasıl önüne geçeceksin? Tamam sizler birazcık fazlasınız. Bak kaçıyormuş gibi yapıyorum. Tamam mı? Kaçıyormuş gibi yapıyorum. Kaçıyormuş gibi yapıyorum. Ama benim burada desteğim var. Aslanım benim. Benim burada desteğim var. Gel bakayım buraya gel. Çok uzağa gitmeyeceksin. Siz zaten kendinizi kapana kıstırdınız ya. Gel bakayım aslanım benim. Şöyle işgal ediyorsun, tamam mı? otuz beşim gel bakayım buraya. Gel bakayım şöyle işgal ediyorsun. Tamamdır. Mükemmel. Karınca fethi. Karınca Reich <laughs> olarak. Karınca Reich nedir ya? Oğlum ben ne diyorum ya? Karınca Reich olarak. Tabii ki de karıncaları dünyaya yüce Karınca İmparatorluğu. Oy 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 asker basmış. Tamam tamam tamam. Biz bir kere biz bir kere şuradan ee, buradaki kolu alıyoruz. Buradaki kolu alıyoruz. Buradaki kolu ya biz şurayı da istiyoruz bu arada bak. Şu şu kol yumurtlamak için gayet iyi bir kol. Kendilerine burada baskı kuralım. Bak ana ana bölümüne kadar girdim. Bak bu şekilde bir baskı kuruyoruz, tamam mı? Daha sonrasında e, dostlarımla ben birleşmek istiyorum abi. Bak buradan dostlarımla birleşeyim. Şuranın da kontrolünü ele alayım. Şurada farklı bir imparatorluk daha var. Orasıyla da bir baskı. Hemen üste baskı. Üstlerine baskı. Buradan da buraya bir baskı kuralım. Burada karıncalarım var ya, içinden geçeceğim içinden. Am, daha fazla alamıyorum. Şurayı da birleştireyim diyecektim. Daha fazla alamıyorum. Buraya baskı kurmak yerine şuradan e, alabilirim diye düşünüyorum. Aynen şu şekilde alabilirim diye düşünüyorum. Tamam. Başka alabileceğimiz toprak yok zaten. Gayet büyük bir toprak aldık. yetmiş iki farklı alanı topraklaştırdık. Bu da Karınca Reich'ın ne kadar büyük olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu herkese bir kere daha gösterecektir dostlar. Kimse ama kimse Karınca Reich'tan daha güçlü olamaz. Karınca Reich öyle bir güçtür ki karşısındaki tüm karıncaları pataklaya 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 Hepsinden sabun yapar. Karınca Reich böyle bir güçtür ve o alçak güçler bu gücü, bu gücü, bu gücü, bu gücü görecekler. Görecek görmeme ihtimalleri yok. O alçak, alçak diğer karıncalar bu gücü görecekler. İliklerine kadar hissedecekler diyorum efendim. Kimse Karınca Reich'ın üstünlüğünden daha büyük bir üstünlük sunamaz, iddia edemez. Çünkü Karınca Reich, Karınca Reich bak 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 Karınca Krallığı bizimle ilişkili geldi. Sen bana at bakayım para. Ben sana anana sövmeye devam et. Hakaret. Bir tur hakaret. Alırım paranı, anana da <laughs> söverim. Sana, sana da sövüyorum ulan, sana da sövüyorum. Senin daha çok anana sövüyorum. Neyse sana Neyse benimle bir hafif ilişki geliştirdim. Bir hakaret ettim öncelikle sana. Öncelikle sana bir hakaret ettim. Şimdi tutuyorum seni. Şimdi seni tutuyorum. Devam kanka. Sen random halledersin. Süvari müvari araştırıyor. Atlı atlı karınca birlikleri kuracağız. Atlı karınca birlikleri kuracağız. Atlı karın. Atlı karınca deyip espri yapmak istemiyorum ama <laughs> kelimenin tam anlamıyla atlı karınca birliklerini kuracağız yani. Aslında atlı karınca derken, atlı karınca birliği derken bu espri geldi aklıma. Gerçekten tarihte bir ilk atlı karıncaları kuruyor muyuz acaba? Ey yavrum ey. Ey yavrum ey, espri desem var. Ulan espri desem var. Biz dünyanın en güçlü şu anda, yani bulunduğumuz konumun en güçlü karınca imparatorluğu, birliği, her şeyiyiz. Her, her, her şeyiyiz. İşte bu kadar. Her şey bu kadar. Kimse karıncalardan üstün değildir. Karıncalardan üstün değildir. Karınca Reich'tan hiç ama hiç üstün değildir. Karınca Reich olunmaz. Karınca Reich doğulur. Sen neredesin? Sen, sen asker mi basıyorsun aslan parçası? Sen gel bakayım buraya. Ben senin o askerlerini sana yediririm. Sen hiç, sen hiç o minik kafanı yorma, tamam mı canım benim? Ben sana o askerleri yedireceğim. Ben sinirliyim şu anda. Kime sinirliyim bilmiyorum. Okçu birimleri falan açıldı. Ey yavrum. Birazdan atlı karıncalar yapacağız. Birazdan atlı karıncalar yapacağız. Bu espriyi çok düşündüm. Bu espriyi çok düşündüm. Şimdi on, yirmi, on, sekiz, sekiz, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi atlı karıncalarımızı da ekliyoruz. Buradan on sekiz şöyle. Şöyle bir birlik. Üf. Ama ne kadar büyük bir birlik. Ama ne kadar güçlü bir birlik. Ama ne kadar güçlü bir birlik. sekiz, sekiz, on altı. Peki buradaki Buradaki asker ne kardeşim? Buradaki asker eksik ne burada anasını satayım? on sekiz, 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 on altı. Ha tamam kırk oldu işte. Ben ne diyorum, burada bir eksiklik var sanki ya. Burada bir eksiklik var baba diyorum ya. Yok kardeşim eksiklik yok. Yok, bir sürü görev yaptık. Bir sürü daha da yapıyoruz ulan. Her, her, her ay bir görev yapıyoruz. Her ay bir görev yapıyoruz. İnanılmaz. İnanılmaz. Herkes bizi düşman olarak belirledi. Ka-, rekabetimiz dolmuş. Ey yavrum ey, sen elimden kaçabilir misin lan? Sen elimden kaçabilir misin? Sana şimdi bir tane daha savaş açacağım. Neden? Zevk meselesi. Ve bu sefer komi-, komünist alçakları da davet etmiyorum. Komünistler de alçak bundan sonra. Benim gücümden, benim gücümden kimse faydalanamaz bu şekilde. Tamam mı? Benim gücümden kimse bu şekilde faydalanamaz. Komünistler sağda solda bizim ismimizi, cismimizi, her şeyimizi kullanarak bazı böyle dalavereler, alavereler yapıyorlarmış. Biz burada hafif bir savaş var gibi. Ha? Kendisini tokatlamışız, geçmişiz. Bir daha tokatla kardeşim. Direkt yok et. Direkt yok et. Gidin siz buraya saldırın. Ya burada da aslında tokatlarım diye düşünüyorum ama çok böyle ardarda gelecek. Ee, ardarda gelme, gelmez aslında. Tokatlarım ama ardarda gelecek olması bir tık ürkütmekte. Bir tık ürküt. Tamam, burada artık daha başka bir şey kalmadı zaten. Ee, buraya vura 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 çıkalım. Şuradaki otuz üç birimi şuraya yardıma götüreceğim. Bak direkt buraya geliyorlar. Direkt buraya geliyorlar. Biz şöyle gidelim. Şöyle gidelim. Buradaki karıncalara bak. Siz bölünün de ben sizi halledeceğim. Tamam mı? Siz bölünün. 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 Lan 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 gitme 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 gitme. Oğlum gitme. Buraya gel. Tamam mı? Böyle gel. Ama sen a-, ebenin ki yani. Tamam sen şöyle gel. Bak ben oradaki on bir bini yakalayacağım. Ben oradaki on bir bini yakaladığım takdirde sizler yani ölümlerden ölüm beğenin. Tamam mı? Ölümlerden ölüm beğenin. Ben size diyorum. Ölümlerden ölüm beğenin kardeşim. Burada şey falan yok mu ya? <laughs> Para mara da almak istemiyorum ki. Tamam, buradaki bizim kırk birimimiz. Aa, bu arada ittifakım devam ediyormuş. İttifakım devam ederken böyle bir işlem yapmış bulunduk. Gel bakayım kardeşim. Oradan vuracak. Gel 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 gel. Seni yakaladım, seni yakaladım. Aslanım benim. Gel buraya. Yok ettik. Direkt yok ettik. Oradan yirmi altıya vuracak. Bir de biz de buradan buraya vuracağız. Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir yere gidemezsin. O onu yok etti. Gel geri. Gel geri. İşte benim oğlum. İşte benim oğlum. Buraları fethedersin sen şimdi.
İşte benim oğlum. Gel bakayım. Sen de ikinci oğlum. Sen de buraları fethet. Adamsın, başa belasın. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Her şey bu kadar. Yüce karıncalar. Yüce karıncalar. Burada da vuruyor. Burada da vuruyor. Burada da vuruyor. Durmuyor vuruyor. Durmuyor vuruyor. Durmuyor vuruyor. Durmuyor kardeşim. Durduramıyoruz. Durdurak bilmiyor. Durdurak bilmiyor. Alayları yükselt. Atlı karıncalarımızı yükselsin. Atlı karınca demekten yetmiş altı bin kere falan mutluluk duyuyorum. Gerçekten mutluluk duyuyorum. Ben atlı karınca olmuşum ya. Ben atlı karınca olmuşum, yemin ederim. Çok mutluyum. yüzde yüz ettik. Tamam. yüzde yüz ettik. Şimdi. Şimdi biz karınca Reich olarak e, maalesef ki yüzeye ulaşamıyoruz. Yüzeye ulaşma konusunda bazı dışlanmalarımız mevcut. Kendileri e, biz işte dünyaya da işte yok işte ne bileyim işte faşizm ya, yayarız da arada Hitler diye bir lavuk çıkar tüm dünyayı öldürür diye korktuklarından dolayı bizi yüzeyden uzakta tuttular. Ama bugün biz Karınca Reich olarak yüzeye de ulaştık. Artık yüzeye ulaşıp e, Avustralyalı bir ressam bulup işte Alman Avustralya Akademisi'ne girmeye çalışan ruh hastası bir ressam bulup ona faşist duygularımızı böyle etini bir kemire kemire ısıra ısıra aktaracağız. O da belki İkinci Dünya Savaşı'nı çıkarır, bilemezsiniz. Dostlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olun ve Discord kanalımıza katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.